Merkez Bankası anketinde yıl sonu enflasyon ve dolar TL beklentisi düştü. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketine göre yıl sonu tüketici fiyat endeksinde yani TÜFE'de artış beklentisi %68,01'den 67,23'e geriledi. Dolar TL beklentisi ise 30 TL oldu. Merkez Bankası reel ve finansal sektör temsilcileri ile profesyonellerden oluşan 69 katılımcıyla gerçekleştirdiği Kasım ayına ilişkin piyasa katılımcıları anketini yayımladı. Geçen ay %3,92 olan Kasım ayı TÜFE artış beklentisi bu anket döneminde %4,07'ye çıktı. Cari yıl sonu TÜFE'deki artış beklentisi de %67,23 oldu. TÜFE'de artış beklentileri 12 ay sonrası için %45,28'den 43,94'e, 24 ay sonrası için %25,82'den 25,09'a geriledi. Katılımcıların cari yıl sonu dolar TL döviz kuru beklentisi bir önceki anket döneminde 30,05 TL iken bu anket döneminde 30 TL oldu. 12 ay sonrası dolar TL beklentisi 38,64'ten 39,61'e yükseldi. Bir önceki anket döneminde 45,9 milyar dolar olan yıl sonu cari işlemler açığı beklentisi bu dönemde 45,7 milyar dolara geriledi. Gelecek yıl için cari işlemler açığı beklentisi ise 34,7 milyar dolar oldu. Cari yıl için gayri safi yurt içi hasıla artış beklentisi %4,1'de sabit kalırken gelecek yıl büyüme beklentisi %3,4'ten %3,3'e geriledi. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın politika faizine ilişkin cari ay sonuna yönelik beklentiler %37,80 olurken 3 ay sonrasına yönelik beklentiler %40 olarak belirlendi. 12 ay sonrası için politika faizi beklentisi ise %37,01 düzeyinde oluştu.